Şimdi mobilya sektörünü konuşacağız. Bugün önemli bir gelişme var. Mobilya sektörünün ana girdilerinden biri olan yonga tarafında yonga levhaya ihracat kısıtlaması artırıldı. Ana bu ürünlerdeki ihracat kısıtlaması özellikle iç pazarda girdi maliyetlerini azaltmak için yapıldı. Ama bu yeterli mi? Fiyat artışları engellenebilecek mi? Nedir beklentiler? Mobilya Dernekleri Federasyonu Başkanı Ahmet Güleç'le birlikteyiz bugün. Ahmet Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhaba, hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Öncelikle biraz düzenlemenin ayrıntılarını anlatmanızı isteyeyim. Bunlar sizin aslında e, girdi maliyetlerinizin en büyük kısmı. E, bu nasıl yansıyacak? Nasıl bir düzenlemeye gidildi?
Evet, e, teşekkür ediyorum. Öncelikle biraz e, bu konuyu şöyle bir değerlendirelim.
Hı hı.
E, Türkiye mobilya sektörü son yirmi yılda dünyada kendinden söz ettirdi. Son on yılda dünya mobilya ihracatı yapan ülkeler sıralamasında da ya birinci sıradaydık ya ikinci sıradaydık. iki bin on dokuz yılında da dünyada ihracatını en çok arttıran mobilya ülkesi unvanını elde ettik ve bu dünyada bizi fark ettirdi. Ee, en büyük pazarlar olan özellikle gelişmiş pazarlar bize ilgi duymaya başladı. Tam bu sırada da pandemi e, gündeme geldi. Pandemiyle beraber e, e, tür, dünyada mobilya sektörü daha çok e, e, takip edilmeye başlandı. Çünkü e, biliyorsunuz insanlar evine e, gel, e, evinde e, e, kısıtlı kaldı. Bu kısıtlamalarda en çok evindeki mobilya, e, mobilyaları değiştirdi. Çünkü son e, e, on yılda e, insanlar daha fazla dışarıda seyahat ediyor, daha fazla e, restoranlara gidiyor, daha fazla yani dışarıda daha fazla zaman geçiriyordu. Şimdi bu süreç zarfında da Türkiye'de mobilya sektöründe büyük bir avantaj yakaladı. Zaten Türkiye'de şöyle söylüyorduk, bu pandemiyle beraber Türkiye tedarik zincirine girme işi kolaylaştı. Biliyorsunuz lojistik fiyatlarından ham madde fiyatlarına vesaire çok büyük e, dünyada sorunlar oluştu. Şimdi bu süre zarfında özellikle e, Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle bir Temmuz'la beraber iki bin yirmi yılında e, a, bu kısıtlamaları biraz esnetmesiyle beraber e, mobilya sektörü şaha kalktı. Hem iç piyasada hem dışarıda. Ve ihracatını öyle arttırdı ki kaynaklarımız bize yetmemeye başladı. E, Kasım ayına geldiğimiz vakit, yani yirmi Kasım, e, iki bin yirminin Kasım'ına geldiğimiz vakitte e, artık e, biz kendi ham maddelerimiz olan yonga ve ve e, suntayı temin edemeyecek duruma geldik. Tabii o günden bu yana özellikle hem Sayın Bakanlığımızla e, hem de e, bu tedarikçilerimizle bu işi e, konuşuyorduk. E, tam e, Haziran ayında e, Sayın Bakanımızın ile yaptığımız görüşme neticesinde e, bu şekilde özellikle biraz kayda bağlama gündeme geldi ve kapasitesinin belli bir miktarının e, den fazlasını yurt dışına satılmaması ile ilgili bir karar alındı. Ama bunlar da yeterli olmadı çünkü e, mobilya e, biliyorsunuz bütün sektörlerin müşterisi olduğu gibi ama özellikle de ağaç mamulleri bizim ana sektörümüz.
E, bugün e, ağaç da bizim e, zaten e, doğal bir varlık, e, bir malzememiz. Yani istediğin kadar sanayi ürünü olarak arttıramıyorsunuz. E, o zaman bizim ne yapmamız lazım? Her ülkenin tabii ki ihracat, şöyle bakıyoruz ihracata. Bir, sürdürülebilir olmasına bakıyoruz. İkincisi de katma değerli olduğuna bakıyoruz. Bütün ülkeler buna baktı. E, şimdi dünyadaki özellikle bizde de e, ham madde ihracatının fazla olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi dünyada ham madde çok değerli hale gelmeye başladı.
Evet.
Yani aşağı yukarı bütün sektörlerde insanlar ham maddeyi e, almaya başladı. Ham maddeyi alıp işleyip bunu bir tüketim malzemesi haline getirip e, satmayı daha çok kıymetli hale getirmemiz lazım. Markalaşıp dünyada e, ihtiyaç duyulan e, bir sektör olduğumuzu kanıtlamamız gerekiyor. Türkiye mobilya sektörü de bunlardan birisi. Türkiye mobilya sektörü, Türk mobilyası olarak bugün dünyada iki yüz noktada aranan bir sektör. E, şimdi e, en sonunda baktığımız vakitte artık yetmiyor gerçekten. Ham madde fiyatları zaten e, biliyorsunuz e, hep yukarı doğru çıkıyor. O zaman yapmamız gereken işlerden bir tanesi e, biz bu o, daha katma değerli ihracatı ve sürdürülebilir ihracat için e, bizim mobilya sektörünün desteklememiz gerekiyor. Bakanlığımız da bu konuda özellikle ham e, M D F ve yonga levhanın e, ihracatına e, kısıtlama getirdi. Bu konuda da mobilya sektörünün e, temsilcileri olarak biz e, e, memnunuz. E, bakanlığımıza te- teşekkür ediyoruz.
Ne getirecek? Yani bunu bunu anlatmanızı isteyeyim biraz. Bu e, ham madde fiyatlarının artışından bahsettiniz. Bunun hani girdiler tarafındaki, maliyetler tarafındaki yeri nedir? Bu ürünlerin e, ihracatının kısıtlanması üretim tarafına ne getirir? Biraz somut olarak bunu anlatabilir misiniz bu düzenlemeyi?
Peki. Şimdi biz e, özellikle e, yonga levhayı ve e, M D F'yi e, biz e, lif levhalarımızı biz nerelere satıyoruz? Bir kere bizimle rakip olan ülkelere satıyoruz. Yani Gürcistan'a satıyoruz, İran'a satıyoruz, e, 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 Doğu Avrupa'ya satıyoruz, e, Cezayir'e satıyoruz. Bunlar bizden aslında mobilya pazarları bunlar bizim.
Hı hı.
Yani biz buralara eğer yonga levhayı ve e, M D F'yi göndermezsek onlar o mobilyayı üretmeyecekler, bizden mobilya alacaklar. Şimdi buralara mobilya git, buralara bu ya, ham maddemizi gönderdiğimiz vakit bir kere buralardaki pazarlarımız kısırlaşıyor. Oralar, oradaki yerli üreticiler bize göre avantajlı hale geliyorlar. Kimin malzemesiyle avantaj hale geliyorlar? Kimin aramalı olarak avantaj hale geliyorlar? Bizim Türkiye'den aldığımız mallarla avantajlı hale geliyorlar. Dolayısıyla bir, uluslararası rekabet gücümüzde özellikle bu pazarlarda bize bir rekabet gücü sağlayacak bir. İkincisi, biz buralara bu ürün gittiği için yeteri kadar biliyorsunuz özellikle e, son e, ağır kış şartlarında e, bu odunun e, ormandan kesilip fabrikalara gelmesiyle ilgili de e, bir e, sıkıntılar yaşadık. E, ve özellikle de e, e, bu sıkıntılar hala e, fabrikalarımızın özellikle yonga levha ve e, e, M D F üreten e, Bizim e, fabrikalarımızda yeteri kadar odun ihtiyacı da yok. O zaman e, odun az, e, çıktı az oluyor, ürün az oluyor. Dolayısıyla bizim fiyatlarımız bir kere e, az, e, fiyatlarımız yukarıya doğru çıkıyor. Çünkü niye? Arz az az, talep fazla. Şimdi bu, bu şekilde karşılaştığımız vakit bir kere hem fiyatlar yükseliyor bu sefer, hem de yeteri kadar e, ürün bulamıyorsunuz. Yani bizim e, dünya mobilya sektöründeki en önemli avantajlarından bir tanesi termin ve teslim sürelerimizdi. Şimdi biz e, ürünü alamadığımız vakit, istediğimiz miktarda alamadığımız vakit, bu sefer bizim e, istediğimiz zamanda alamadığımız vakit, o zaman bizim termin sürelerimiz de uzamaya başladı. Bu şimdi e, kısa dönemli, tabii ki çok kısa dönemli olmayacak ama uzun dönemli bu kararın en azından e, Haziran ve Temmuz aylarında inşallah e, piyasada biraz daha e, bollaşmasına sebep olacak. E, en azından her ay gelen fiyat artışlarının önüne bir e, set çekilmiş olacak ve bu şekilde e, mobilya sektörümüzün dışarıdaki rekabet gücü daha e, artmış olacak. İçeride de e, her gün gelen e, bu ham madde fiyatlarıyla gelen mobilya fiyatlarının da yukarı doğru değil, en azından stabil hale gelmesini sağlayacak. İnşallah aşağı yönlü de bir seyir izlemeyi bekleyeceğiz.
En azından fiyatı artırmaz diyorsunuz yani bu.
Evet, en azından fiyatı arttırmaz. Çünkü eğer bu şekilde olsaydı, bakın e, iki bin yirmi birde iki bin yirmi bir, iki bin yirmi bir yılında iki bin yirmi yılına kadar e, yonga levha ve M D F ihracatı yüzde elli arttı. iki bin yirminin iki bin yirmi ikinin ilk üç ayında da iki bin yirmi bire göre yüzde elli arttı. Şimdi bu sürdürülebilir değil.
Doğru.
Ve dünyada bu pazarlar, bu pazarlarla bizim tedarikçilerimiz olan, bunlar da bizim, e, bakın şöyle söylüyorum, biz özellikle bu o, e, tedarikçilerimize teşekkür ediyoruz. Onlar olmasaydı Türkiye mobilya sektörünün bu başarısından söz edemeyecekti. Biz birbirimize lazımız. Çünkü dünyada her gün ham madde fiyatlarında böyle bir yükseliş olmayacak ve bu o, fiyat e, sabit hale geldiği vakit o, o ülkeler de o ham maddeyi bizden almayacaklar. Kendi ülkelerinden tercih edecekler. O zaman biz ne olacağız?
Peki.
Biz pazarı kaybetmiş olacağız hep beraber. Onun için bizim yan sanayi sektörümüzde daha çok işbirliği yapıp dünya pazarımızı e, bizim e, odaklanmamız gerekiyor. Burada da e, alınan karar da en azından bunu yasal hale de getirmesinden ötürü memnunuz. E, e, eğer bu olmasaydı e, gerçekten biz e, mobilyayı iç piyasadaki fiyatlara yetişemeyecek durumuna gelecektik.
Ahmet Bey, şimdi çok önemli bir noktaya dikkat çektiniz. Yani maliyetlerdeki artıştan sebep e, aslında biraz o piyasadaki kıtlığı da anlattınız. Yani ürün bulmakta zorlandığınızı, E, fiyatların yükseldiğini vesaire. Şimdi e, tabii işin bir ihracat boyutu var. Hem onu sorayım size ama iç pazarda da şimdi bizi izleyenler doğal olarak şunu düşünüyor. E, düğün sezonu öncesindeyiz. Fiyatlar geçen seneye göre iki kat artmış durumda. Maliyetlerin e, bunu etki ettiğini söylüyorsunuz. İç piyasaya ilişkin beklentiniz nedir? Yani bir talep var, bir ihtiyaç var. E, düğün sezonu çok fazla satışlar. Bir yandan tabii evini yenilemek isteyen insan da çok fazla. E, dolayısıyla iç pazara yönelik beklentinizi alacağım ayrı. E, hem de ihracata yönelik beklentilerinizi.
Şimdi mobilya sektörünün e, bu yonga levha ve e, ham madde, e, genel e, biz biliyorsunuz Türkiye mobilya sektörü bütün imalat sektörünün müşterisi. Bir yandan ağaç mamullerinin e, müşterisiyiz, yonga levha, M D F, bir yandan metalin müşterisiyiz, bir yandan sünger, bir yandan kumaş, bir yandan mermer. İstisnasız bütün imalat sektörlerinin e, biz mal alıyoruz. Buralardaki tabii ki fiyat artışları ne kadar yüksek olursa bizim e, fiyatlarımız da yükseliyor. E, emek yoğun olan bir sektörüz. Bu Türkiye'de yükseldiği zaman ister istemez biz de ücretlerimizi biz illa asgari ücretleri beklemeden, bakın e, bugün e, Haziran-Temmuz aylarına geldiği vakit mobilya sektörünün en hareketli olan dönemde asgari ücretleri beklemeden her firma e, fi, ücretleri revize ediyor.
Doğru, işçilik maliyeti var. Doğru.
Yani neticede girdi maliyetleri ne kadar yüksek olursa çıktı maliyetinde o kadar yüksek olmak zorundadır. Öbür türlü sürdürülebilir imkan olmaz. Yani öbür türlü e, zarar ettiğin, eden bir işletmenin e, devam etme e, imkanı yok. Ama biz de özellikle üreticiler olarak şunu diyorduk. Biz bu fiyatları hepsini yansıtma imkanımız yoktu. Yansıt, yansıttığımız noktada da biz o zaman satamazdık. İnsanlar alamazdı. Dolayısıyla azar azar üretimlerimize gelen e, maliyet artışlarını biz e, fiyatlarımıza azar azar yükselterek devam ediyorduk. Eğer e, şöyle şu andaki beklentimiz e, inşallah bundan sonra ham madde ve yonga levha, özellikle yonga levha M D F üzerinde eğer bir artış o gündeme gelmezse bizim son bundan sonraki fiyatlarımız biraz daha stabil halde gelecek. Fiyatlarımız yükselmeyecek. E, gerçekten dediğiniz gibi e, evlilik arefesinde olan gençlerimiz var. Evini değiştirmek isteyen yazı, yaz, yaz, yazları evler değiştiriyor. Yazlardaki özellikle e, bugün e, kamu personellerinin tayinleri biliyorsunuz Haziran-Temmuz aylarında daha çok e, değişiyor. Gittikleri yerlerden mobilya alıyorlar. Eğer e, biz yeterli mobilyayı biz onlara şey yapamaz. Mobilya artık bir yaşam tarzı. Yani mobilya bir ihtiyaç, bir asli ihtiyaç. Evinde e, bu, bugün özellikle e, Covid süreciyle de gördük ki en güvenli, en sıhhi e, e, yerler e, bizim evlerimiz. Yani neticede evlerimiz. İnsanlar e, dışarıda çok istediği kadar e, yaşadığı zaman bile eve geldiği zaman bir rahatlığı dinlendikten sonra, iyi bir mobilyada oturduktan sonra, iyi, iyi, ondan sonra e, sabahleyin daha dinç olarak kalkıyor. Yani e, mutluluğun kaynağı ev. E, evde neyle oluyor? Mobilyayla e, değerlendiriyor. Ve bir e, nokta daha var. E, bugün özellikle konut anlayı, konut ve ulaşım ve gıdadan sonra mobilya sektörü e, tüketici bütçesinde, yani ev hanesinin bütçesinde en e, dördüncü sırada.
Hı hı.
Ya o kadar önemli bir bir, bir rakam ki, öyle, öyle, o kadar önemli bir e, e, bir e, bir e, meta ki, yani eğer mobilya fiyatları yüksek olursa evin bütçesini de sarsıyor.
Evet. Peki.
Onun için umarım inşallah e, mobilya fiyatları daha stabil kalır ve e, vatandaşlarımız da rahat bir şekilde mobilya alırlar. Zaten ihracatla ilgili bir Türk mobilyası dünyada pazardan pay alıyor.
Evet.
Hedefimiz inşallah dünya mobilya e, ihracat pazarından yüzde beş pay almak. Bu konuda da üreticilerimiz çalışıyor.
Ahmet Bey, çok teşekkür ederim kıymetli bilgileriniz için, değerli görüşleriniz için çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. MOSFED Başkanı Sayın Ahmet Güleç'i ağırladık. Sektöre ilişkin beklentileri konuştuk.